Yalnız bir dakika dur.
Ne?
Yalnız bura üç yüz binden fazla eder Meryem.
Hmm, beş yüze saymıştık biz burayı da. E, hayvan satımından da iki yüz kâra geçtim. Burayı sana üç yüze sayıyorum. Al, tepe tepe kullan. Ne yaparsan yap. İster sat, ister sür, ne yaparsan yap. <laughs>
Allah'ım!
Yalnız tek bir şartım var. Buraya Mustafa Ali'yi bulaştırmayacaksın. Bir tek çakıl taşında Mustafa Ali olmayacak ona göre.
O iş bende. O iş ben. Sen. Kız sen var ya sen. Hakikat yufka yüreklisin ha. Hakikat yufka yüreklisin.
Mangal! Mangal! Yufka yürekli demeyeceğim, mangal yürekli diyeceksin. Hem senin o zibidi kardeşin beni bırakmayaydı, kaçmayaydı. Şimdi biz beraber kardeş olmuştuk da. Neyse, kısmet değilmiş. Anan oldu. De hadi, tepe tepe kullan. <laughs> Hadi gel, giderken seni de bırakalım ha.
Ha çok iyi olurdu da Meryem ben ben biraz daha kalacağım ya. Böyle bir alıcı gözle bakacağım buralara. Ben çocukları ararım. Onlar alır.
Hey, peki. Hadi bakalım. Helal olsun. Tepe tepe kullan.
Sana da helal olsun.
<laughs> Sen.
Sağ ol. Hey.
Hadi.
Şişt. Hadi hayırlı olsun. Bak, buzlar yavaş yavaş çözülmeye başladı. Neymiş? Demek ki tüm donmaya sebep olan Mustafa Ali'ymiş. Bana bak. Bu Mustafa Ali'yi bu işlerden uzak tut. Tamam mı?
Hadi. Bu yallı. Şşt. Ha Mustafa Ali. Sağ konum atacağım şimdi. Hemen oraya gel kardeşim.
Ne oldu ya gecenin bir saati? Allah'tan Nurcan uyuyordu. Burası neresi? Kimin ahırı? Ne işimiz var burada ya?
Bizim ahır. Ahır bizim Mustafa Ali. Şşt. Kim verdi biliyor musun? Meryem. üç yüz binlik çek zararının müsebbibi olduğu için helalleşmek istemiş. Bizim. Şşt, bir şey değil mi sağ? Açık net. Bu Meryem var ya, iyi kız ha.
Aman iyiliği kendine kalsın. Benden uzak olsun da.
Şşt, burayı ne yapak? Ne yapak burayı mı? Ha?
Satalım. Hemen satış. Kesin satış.
Bir dakika. Gaza gelme, gezmeye gel. Önce bir şey edelim, acele etmeyelim, bir gezelim tamam mı? Bana bak. Yalnız sen burayı hiç görmedin. Sen burayı hiç bilmiyorsun tamam mı? Acele edelim ama daha, daha kekere çalacağız. Kekere. Gel bak. Aha burası bence sağım yeri ha Mustafa Ali. Ne kadar büyük görüyor musun? Gel bak hele bak.